Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Fenerbahçe Beko'nun Euroleague'de Monaco'yu seksen bir yetmiş mağlup etmesinin ardından önemli açıklamalarda bulundu. Rotamızı bulduk, diyerek kulübün son yıllardaki zorlu süreçten çıktığını ve doğru yolda ilerlediğini ifade etti. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Efsane koç Zeljko Obradovic'in ayrılışından sonra basketbol takımının zor bir dönemden geçtiğini, teknik ekip değişiklikleri ve istikrarsız sonuçlar yaşandığını dile getirdi. Ancak yeni koçun gelişiyle birlikte takımın yeniden toparlandığını, disiplin kazandığını ve özgüvenle mücadele ettiğini vurguladı. Ali Koç, bu başarının sadece sportif bir zafer olmadığını, aynı zamanda kulübün uzun vadeli planlamasının ve doğru yönetiminin bir sonucu olduğunu söyledi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Bu galibiyeti Fenerbahçe'ye gönülden bağlı olan gerçek taraftarlara armağan ettiğini ifade etti. Başkan ayrıca bu başarının sadece basketbol takımı için değil, kulübün tüm branşları için de moral kaynağı olduğunu belirtti. Fenerbahçe'nin tüm kulvarlarda şampiyonluk için mücadele etmeye devam edeceğini sözlerine ekledi. Ey Fenerbahçeliler, Ali Koç'un basketbolcu arkadaşları hakkındaki açıklamalarına katılıyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, Fener için çok önemlidir. En son haberleri ilk siz öğrenmek için kanala abone olun.